Kıymetli dostlar merhaba. Bugün Sedirler Caddesi üzerindeki Arap Dede Türbesi'ndeyiz. Arap Dede'nin çok ilginç bir hikayesi var. Fakat burası cadde üzerinde olduğu için ses iyice anlaşılmıyor. İçeride devam edelim. Buyurun. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur ve aleyküm selam ya ehlel dünya. Şimdi Arap Dedemiz kim olduğu, ne zaman, nerede, ne yaptığı hiç belli değil. Hakkında belli olan tek bir şey var. Bundan on iki on üç sene önce veya on üç on dört sene önce Ankara'daki bir mimar hanımın rüyasına giriyor Arap Dede. O hanıma diyor ki, benim türbem Konya'da, türbem çok kötü, yıkılmak üzere, buna bir çare. Mimar kadın ilk önce önemsemiyor. Ne de olsa rüyadır hani filan. Birkaç defa rüyasına aynı şekilde girince Arap Dede, mimar kadın artık Ankara'da duramıyor, Konya'ya geliyor. Araştırmaya başlıyor. Arap Dede nerede, Arap Dede nerede? Sedirler Caddesi üzerinde Arap Dede'nin türbesini buluyor. Hakikaten yıkılmak üzereymiş. Kadın burayı tekrar onarttırmış. Bugünkü haline getirmiş. Ee, bir de Konya'da Arap Kızı Türbesi diye bir yer var. Oradaki yatanın da bu Arap Dede'nin kızı olduğu söyleniyor. Ama çok emin değiliz. Tabii bunlar yüzyıllar öncesinden kalan e, türbeler oldukları için, haklarında da kitaplarda bir şey geçmediği için e, pek bilinen bir şey yok. E, biz dua ediyoruz Arap dedemize. Her ne kadar kim olduğunu tam bilemesek de Allah rahmet eylesin. Duamızı yapıp buradan ayrılıyoruz.